Biz de bekliyoruz ama inşallah sağlıklı gelirse.
Allah'ını severim. Hadi kızım benim.
Ama boş ver.
Doğur. Hepsini bir yere doğur. Doğur. Sal içinden. Çıkart at babacığım. Hadi babacığım. Dede oluyorum lan. Dede dede.
Şarap doldurun.
Geliyor.
Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi.
Son sancılar, evet.
Aferin kızıma. Niye onu parçala parçala onu ye.
Kızım yapma onu ya. Ya
Lan sus lan, karışma lan. Bırak ne yapıyorsa yapsın oğlum, 10 tane köpek de oraya, hayırdır ya.
İnşallah kardeş inşallah.
Kızım. Gölge nereden çıktı lan? Zehir gölge kim lan? İşedi mi? Bana öyle geliyor ama.
Kemal çekimi yaptı. O kadar.
Abi sezaryen mi yapsak?
Aynen aynen, gelsin yapabilen varsa.
Uykuyu bıraktım, heyecanla bekliyorum. Samet şey.
Sana
Bizim Samet mi?
Tamam, sessiz olun.
Samet sezaryen'i kendime yaptıracağım.
Hüseyin, Hüseyin. Bu Hüseyin.
Fethi.
Kızım.
Dede. O gece bu gece kardeş su geliyor.